Sen bu <laughs> nasıl şey, bunu sen nasıl taşıyorsun?
Anne, <laughs> bavulumla taşıyorum. Kaç kiloyum şu an? otuz sekiz, dokuz.
Bence sen şu an bir kırk beş, benim kadar bir şey yani elli kilo vardır bu. Beni şimdi burada şey yapacak.
Almayacaklar. <laughs> Şey diyeceğim, benim yardımcım da <laughs> artı birim.
Artı birim. <laughs> Yani keşke öyle bir şey olsaydı.
Öyle bir şansımız olsaydı seni alırdım. Herkese tekrardan merhaba. Şu an gidiyorum ve size çok güzel haberlerim var. Şu an saat on iki buçuk ve benim uçağım yedi elli uçağı, yedi kırk uçağı. Ee, erken geldim çünkü annemle Hande'nin uykusu hep geldikleri için. Şimdi ilk önce e, tabii bizim her zaman uçma ekibimiz vardır, Zeynep ve Elif. Bu sefer tek Zey uçuyor ve Zeynep'i İGA Lounge'da bulmam lazım. Sonra ben başka bir lounge'a geçiş yapacağım. Farklı yerlerde olacağız. <laughs> Zey'le ayrı düştük. Yani havalimanı geçen aya göre daha kalabalık. Ee, oturduğumda size iyi haberlerimi anlatacağım. Hayallerim gerçekleşti diyebilirim.
Dönüyorum çünkü master sonuçlarını bekliyordum ve master sonuçlarım açıklandı. Ve sonucumu da size söylemek istiyorum. Hayalimin okulu Politecnico di Milano'yu kazandım. Zeynep de o okulu kazandı ve beraber şu an oraya gidiyoruz. Mutluluğumu size anlatamam. Sonuçlar açıklandığı gün evdeydim. O anı kimse kameraya çekmemiş. Ben hayatımda bu kadar bir şeye sevindiğimi hatırlamıyorum. Böyle mutluluktan ağladım. Ekrana bakıyorum böyle şey diyorum, hayalim oldu sonunda falan diye böyle herkese sarılıyorum falan. Hani şey diyorlar, evin tavanına kafan çarpacaktı. Hani artık nasıl zıpladıysam, nasıl mutlu. Çünkü şoktaydım. Hani böyle elim ayağım boşaldı falan. Ve havalimanına geldiğimde saat on iki buçuktu. Şu an saat iki buçuk oldu. altı onda gate info. Yani bayağı daha buradayız. Niye? Saat dört oldu. Zeynep uyuyor. Ben uyumadım. Uyumadığım için yorgunum. Uyuyamadım. Yani uykum var. Ama çok aydınlık her yer. <laughs> Çok aydınlık. Bu kadar aydınlıkta uyuyamam. Atiye'ye başladım. Atiye'yi herkes çok iyi dediler bu sezon için ama yani ben bilemedim. Yani konu yapmak için yapmışlar gibi geldi. Hani eleştirmek ne haddime. Ama yani şu an beşinci bölümüne geldim. İlerleterek izliyorum.
<laughs> Zeynep'le gidiyoruz gate'e.
Aynı noktada video çekme.
<laughs> Her dakikada seni duymuyorum, biliyor musun?
Geçen videoda bu Ben seni duyabiliyorum.
Daha sesli konuşuyorum.
Beni duyabiliyor musun?
Duyuyorum şu an, bir daha <laughs> duyuyorum.
Duyuyor musun? Benim sürekli çekmiyorum. Kapımla çıkıyorum.
Kapın mı açık?
Ne?
<laughs> Uçak çok dolu değil. Yani arkam gözükmüyor zaten. Evraklarımızda hiçbir sıkıntı çıkmadı. Sadece şey sıkıntısı oldu. Girerken yani bu gate'deki adam çok bir şeyler soru sordu. Hani şey dedik, hani biz hep uçuyoruz böyle. Hani hep uçuyoruz diyoruz yani neden bu kadar kastınız falan olduk. Neyse onu da hallettik. Hava çok güzel. Ve nedense İstanbul'u özleyeceğimi hissettim. Çünkü bilmiyorum, çok kaldım burada herhalde onun için. Bakın. Hava mükemmel. Zeynep'in filmlerini aldık.
altı ay önce verdiğim filmler.
Adam bir bulamadı. Heyecanlandık biz de hemen. Ama bulduk.
Ama buldu.
Ama buldu.
Soldan meydandan gidelim.
Orada onlar var ama ben seni çekiyorum. Ayıp. Ayıp. Herkese tekrardan merhaba. Bu videom çok kopuk kopuk oldu. Yani ilk önce şeyleri gördünüz. Geldik Zeynep'le. Bir hafta Torino'daydık. Ben sizinle oturup böyle konuşamadım. Ama onu yapacağım yani. Şu an Milano'daki e, ikinci günümüz. Dün geldik. Pazartesi bugün yirmi bir Eylül. Ben derse gidiyorum Leonardo'ya. Çok mutluyum. <laughs> İlk dersim Urban Studio. Zaten bunu yine söyleyeceğim. altı yedi yıldır hayalini kurduğum okula şu an ilk lecture'ıma gidiyorum. <laughs> Yani herkes diyor heyecanlı mısın falan diye, böyle heyecanlı değildim. Ama şu an bir geldiler yani heyecanlandım. Neden bilmem. <laughs> Gidiyorum diye herhalde. Ve kimseyi tanımıyorum. Bir tek Nick falan var. Sabah Zeynep'le ev gezdik. Hala ev arıyoruz. Zeynep yok yanımda. <laughs> Çünkü Zeynep'in dersi bugün online. Okul evimize çok yakın. Şu an Airbnb'de kalıyoruz. Kendimi ilk defa Milano'da turist gibi hissediyorum arkadaşlar. Çok garip ama öyle. Turistmişim. Gezmeye gelmişim gibiyim. Daha bilmiyorum yani ben Milano'yu çok seviyorum ama bilmiyorum neden böyle oldu. Belki de Torino'daki son akşamımızda ne, hep beraberdik herkesle. Belki o beni üzüyor, aklım orada falan böyle. Çünkü herkes orada beraberler. Bir anda pat geldik. Ev yok, hiçbir şey yok, tanıdık yok falan böyle. Onun için belki turist gibi hissediyorum. Onun için olabilir.
Dersten çıktık, saat altı çeyrek. Ve ilk dersim çok güzeldi. Türk üç tane var. iki tanesi zaten online, bir tane de ben varım. Sınıfım full yabancı. Hala kırk kişi falanız, kırk yedi. E, sınıfta on beş on yedi kişi vardı. Online'da otuz kişiye yakın kişi vardı. Yani bayağı güzel geçti. Tahminimden daha keyifli geçti. Bu tercihim benim sonuncuydu ama ben yani iyi ki bana gelmiş şu an diyorum. Çünkü hoca aşırı iyi ve biz Nick'le şoktayız. İnsanlar aşırı bilgili. Yani çok ilginç.
Çok ayrı bir anda buraya geleceksiniz. Çünkü ben aralarda video çekemedim. Çünkü hava yağmurluydu. Dün telefonumu çıkarıp şey yapamadım. Ders erken bitti. Merkeze indik Nick'le beraber. Hani böyle her şey o kadar pat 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 üst üsteydi ki ondan dolayı video çekemedim. İlk Milano'ya aldığım tek bakım şey buydu ve onun için bunu yapmak istedim. Çünkü göz altlarım gerçekten benim çok kötü oluyor. Bu iki gün boyunca ben okula gittim. Okulu tam çekemedim çünkü bizim o klasik binada dersim yoktu. Eski sınıfta ilk gün dersim vardı. Urban Studio'm vardı ve o sınıflar gerçekten çok kötü. Yani bayağı kötüler. Ama dün Renzo Piano'nun yaptığı yeni binada lecture'a girdik ve gerçekten çok güzeldi sınıfın içi falan böyle. Hani her şey mükemmel, modern, güzeldi. Zaten mimarlık binasının içi de çok güzel. Aşağıda çalışma yerleri var, kütüphanesi içinde, önünde bir küçük kafesi var. Derseniz ki Polito, Polimi, bazı yönlerden Milano derim, bazı yönlerden Torino derim. Yani şu an bunu dediğim için belki çok kişi şaşırıyor olabilir ama ya hocalar karşılaştırmam belki yanlış ama e, belki Torino'daki hocalarımız bize kendilerini bu kadar iyi yansıtmadıkları için, yani kendi reklamlarını bize bu kadar iyi yapmadıkları için bana şu an Milano'daki profesörlerinin daha backgroundlarının iyi olduğunu hissettim. Eski kampüse ilk gün gittiğimde Nick'le şunu dedik. Çok kötü sınıflar. Nerede? Torino. Bunu dedik. Ee, erişimimiz çok zor şu an. E, çünkü şantiye halinde okul. Renzo Piano'nun yaptığı diğer binalar yapılıyor. Construction halinde. Bundan dolayı binalar arasında geçiş mümkün değil. Yola çıkıyorsunuz, yolda yaya yolu yok. Yollar ıslak. Arabalar geçiyor, siz dibinden geçiyorsunuz falan. Hani böyle çok rezalet bir durum. Bunun için de yine ben Torino diyorum. Ha tabii ki de seneye okulun her şey biter belki bir dahaki döneme. O zaman dediğim her şey değişebilir. Derslerimizin içerikleri çok güzel gidiyor. Çok memnunum. Her şey grup şeklinde oluyor. Online olarak Webex diye bir sistem var. Oradan öğrenciler katılıyor, uzaktakiler. Hocalar onlara göre grupları oluşturuyorlar. Yani diyeceğim şu ki çok mutluyum.
Haftada iki ders stüdyom var. Biri online, biri okulda şeklinde oluyor. Teori derslerimiz yüz altmış yüz seksen kişi civarında. Yani aslında bizim bu Architecture and Urban Design kursuna totalde iki yüz seksen üç yüz kişi falan almışlar bu sene diyebiliriz. Çünkü teorileri iki, ikiye bölüyorlar. Ee, Zeynep'in iki gündür evdendi. Şimdi o okulda sabah gitti. Sabahtan akşama kadar onun dersleri. Onun da Building Architecture bölümü. Çok fazla Türk arkadaşım oldu. Dilimi ilerletemedim, İtalyancamı. İşte birazcık farklı kültürler, farklı insanlarla tanışıp farklı şeyler konuşmak istiyordum. Çünkü Türkler olunca hep aynı muhabbetler dönüyor. Yani şu an bunu izleyip bizim bölümde olanlar varsa bana ne olur böyle şey olarak gelmesinler, önyargılı. Tanıtmak istiyorum. Tabii ki de Türklerle arkadaş olmak istiyorum ama benim Torino'daki bütün arkadaşlarım Türktü. üç yıldır ben Türklerleyim. Size geliş hakkında zaten uçakta bir sorun yaşamadık. Permesolarımız vardı. Yani başvurduğumuz için geçen ay gittiğimizde bir sıkıntı yaşamadık. Test istemiyorlar. Bunu soranlar olmuştu gelir gel-, geldiğimde. İtalya test istemiyor Türk vatandaşıysanız ama Nick bana dedi ki test yaptırdım ve onu gösterince karantinadan muaf olduğumu söylediler falan dedi. Ama Avrupa vatandaşı o. Avrupa vatandaşları varsa onu bir araştırsınlar. Çok bir bilgim yok. Şu an burada durumlar iyi gibi. Yani evet, vaka sayıları İtalya'da, Türkiye'de artıyor. Fakat İtalya'da biraz insanlar rahat. Yani maske zorunluluğu gelse bence iyi olur. Çünkü akşamları gün içinde maske takmıyorlar çoğu zaman. Ben de video, şimdi videomda izlemi-, izlediniz. Yolda yürürken tenhası yollar maske ben de takmıyorum. Ama yanımda insanlar çok fazla geçiyorsa, merkezdeysem tabii ki de bir yere girince zaten zorunlu. Maskemi takıyorum. Haftaya ne olacak bilmiyorum. Ev arıyoruz. Ev gezdik. Yarın da ev gezmemiz var. Ev yok. <laughs> Ev bulun. <laughs> Dün bana homeless dediler akşam yani. Homeless'ım yani. Homeless gibi geziyoruz Zeynep. Şu anlık buradayım. Aralık'ta dönüş planım var. yirmi dört Aralık'ta. Büyük ihtimal o biletim değişecek. Çünkü okulda hep o zamanlar teslimlerim varmış. Herkes kendine çok dikkat etsin. Ne olur hani her dakika maskeniz, dezenfektanınız, böyle vitaminleriniz, boğaz <laughs> spreyiniz. Yani her şeyiniz yanınızda olsun. Mümkün oldukça her gün vitamin almaya çalışın. Maskenizi takın. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ki sonuçta oğlumuz evleniyor. Hep şu hisse meselesine çok üzüldüm.
We might be two inside my head. It's true. Three or four, and maybe more.